Göğerenlere tekrar hoş geldiniz. İkinci bölümde birlikteyiz. İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerini konuşuyoruz. Konuğum Profesör Doktor Ali Namlı, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi. Hocam e, şurada kalmıştık. Tam e, Osman Fazlı Efendi'nin İstanbul'daki kargaşa ortamındaki durumuyla ilgili e, anlatıyordunuz. O oradan başlayıp sonra Bursevi'den devam edelim inşallah.
Evet, ya bu tarihlere de intikal etmiş, bu dönemin Osmanlı tarihlerinde de var.
Hı hı.
Zorbalar vakası diye bir vaka.
Hı hı.
Tabii bu Yeniçeri kargaşa çıkarınca özetle ya bir esnafın aklına gelmiş, bir değneğin ucuna beyaz bir bez bağlamış. E, bu sancak niyetine işte toplanı falan diye sarayın önünde toplanmışlar.
Hı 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 hı.
Hikaye uzun biraz ama Osman Fazlı Efendi'nin halk nezdinde de çok itibarı varmış. Sadece şey değil. Çünkü bir maddi beklentisi yok. Böyle zahit bir insan. Halk da çok sevdiği için halkla e, saray arasında, ulema veya idareciler arasında vasıta olmuş. Bu o, hadisenin, bu kargaşanın, anarşi ortamının bertaraf edilmesinde çok önemli hizmetleri olmuş. Ama tabii orada aynı zamanda o Yeniçerilerin e, kargaşa, kazan kaldırıp atadıkları bir takım şeyler azledilip padişah yeni insanlar atarken Osman Fazlı Efendi de halkla e, saray arasında e, vasıta olduğu için orada e, ne diyelim e, sadrazamlık bekleyen ikinci Mustafa var, e, şey e, Köprülü Mustafa var. İkinci Mustafa'dan ziyade Köprülüzade Mustafa Efendi.
Hı hı.
O biraz e, sadrazamlık beklentisi varmış anlaşılan. Osman Fazlı, padişah baş, orada bir yanlış anlaşılmalar falan olmuş. E, dolayısıyla e, Köprülüzade Mustafa Paşa e, sadrazam olunca Bursevi'nin şeyhini Kıbrıs'a sürgün etmiş. Kıbrıs'ta da kabri şu anda Magosa'da. Orada bir yıldan biraz fazla yaşamış, orada vefat etmiş. Kıbrıs'ta Kutup Osman diye tanınıyor.
Hı.
Bugün o Kıbrıs'ın e, dini hayatında da var.
E, şu anda makamı, kabri var mı? Be, ha, belli yani şu anda.
Var. Magosa bir kaledir.
Hı hı.
Kalenin dışında kabri makamı var. Kıbrıs'ın manevi hayatı, dini hayatında da önemli bir yeri var.
Eyvallah.
Vefatından sonra da orada da öyle bir hizmeti devam ediyor insanlar.
Bursevi peki gidiyor mu Kıbrıs?
Bursevi işte e, ahir ömründe ziyarete gidiyor.
Hı.
Biraz da maceralı olmuş. O günün şartlarında işte deniz yoluyla geçmek, etmek, gelmek, gitmek zor. Neticede şeyhini orada ziyaret ediyor. Şeyhi de kendisinden sonra bu manevi nefesin, silsilenin ona geçeceğini söylüyor ve müstakil bir şeyh oluyor. Şeyhi vefat ettikten sonra. İşte Bursa'ya döndükten sonraki bir taraftan o Ruhul Beyan hizmeti devam ediyor. Tefsir, sözlü ve yazı, yazma şeklinde.
Hı hı.
Bir taraftan birçok eser kaleme alıyor. Bir taraftan da şeyde ikinci Mustafa, daha sonra padişah olan ikinci Mustafa zamanında iki defa işte askeri teşvik etmek üzere bizzat sefere katılıyor. Birinci ve ikinci Avusturya seferlerine ikinci Mustafa zamanında bin altı yüz doksan beş doksan altı tabii e, katılıyor.
İsmail Hakkı Bursevi o şeye, cihada da katılıyor yani.
Sadece sözlü olarak değil, kılıcı da eline almış. Hatta bu seferlerden yara alarak gel, dönmüş.
Hmm. Gazi yani aynı zamanda.
Gazi bir müddet böyle aylarca bu yaraları iyileşmemiş falan, onları e, anlatıyor. E, bin yedi yüz yılında miladi, hicri olarak da Elifat-ı Erbaadır. Ne demek Elifat-ı Erbaa? Hani elif aynı zamanda ebced hesabına göre bir olduğu için dört elif yani dört bir, bin yüz on bir yılında hac seferi e, nasip oluyor.
Evet. bin yüz on bir.
Hac seferinden e, tabii giderken dönerken e, deniz yoluyla Kahire'ye gidiliyor o günün şartlarında. Kahire'de, bir, İstanbul'da uzun müddet kalmış, birkaç ay, yani bir uzun müddet, tam net ay değil ama Kahire'de kalıyor. Orada e, ilmi muhitlerle, tasavvufi muhitlerle alışveriş, görüşme olmuş oluyor. Öyle bir faydası var bu seferlerin o günün şartlarında. E, nihayet e, döndükten sonra bin yedi yüz beş yılında <clears throat> miladi olarak e, Ruhul Beyan'ı tamamlıyor. Hem
Hac dönüşü hocam.
hac dönüşü diyebiliriz ya birkaç yıl sonra. Tabii bu Ruhul Beyan'ı tamamlaması meclisi de enteresan bir meclis. Tabii insanlar, yani Kur'an-ı Kerim hatmetmek meselesi var. Bizim eski Sofuoğlu Hoca bilirsiniz, Marmara İlahiyat hocalarından.
Evet, evet.
Derse geldiği zaman çocuklara sorarmış. İşte Kur'an hafız var mı? Kur'an-ı Kerim hatmeden var mı? Hafız deyince az. Hatmeden var mı? Çok el kalkıyor.
Evet.
Peki hangi tefsirden hatmettin filan diye sorarmış, <laughs> tamam yani sadece okuyarak değil. Dolayısıyla bir hatim var ama bu baştan sona tefsir edilerek enteresan bir hatim olduğu için aylar öncesinden sade Bursa'da değil etraftaki yerlerden filan da duyulmuş. Böyle bir hatim meclisinin duası yapılacak filan. Bursevi Hazretleri ayrıntılı olarak anlatıyor ama diyor ki Bursa fethedilelden beri böyle bir kalabalık toplanmadığı konusunda insanlar ittifak ettiler.
Hmm.
Ulu Cami'nin içi doldu. Dışına taştı. Yani üç asır önce nüfusu düşünelim. Ta dışı en az içindekinin birkaç katı dışında cemaat oldu diyor. Erkekler, kadınlar da geldiler bu meclise. Hatta ruhani de diyor bir hava oldu. Böyle katı kalpli bilinen, umulmadık insanlar gözyaşı döktüler filan. Böyle bir ruhani meclis oldu.
Tam hitamuhu misk olmuş hocam.
Hitamuhu misk olmuş. Böyle bir e, hatim meclisinden de bahsediyor.
Bu e, ekranda gördüğümüz Ruhul Beyan'ın e, bu e, ne kadar orijinali ne kadar ve e, Yani hacmi ne kadar bu uzun müddetçe yazılan kitabın hocam?
Şimdi hocam bu kitabın orijinali Bursevi Hazretleri'nin kendi hattıyla İnebey Kütüphanesi'nde genel bölümde e, defterler halinde. Yani bir e, defter, bir e, defterin büyüklüğü şey de şeydir.
Hı hı.
İnşallah ben size onun görsellerinden de göndereyim, e, seyircilerimizle paylaşılsın. E, ebadı A dört ebatında yaklaşık olarak bir yaprak ve e, ince yazıyla yazılmış.
Hı hı. O zaman yirmi bir satırdan daha fazla.
Yani e, hatırımda kaldığı kadar fazla. Yani bir de bayağı geniş, yani yazı da ince bir yazı, çok büyük bir yazı değil.
Hı hı.
Yani hatırımda kaldığı kadar bin beş yüz varak falan var.
Hı.
E, şöyle söyleyeyim, Bursevi Hazretleri bu tefsiri biraz da hafif eserinden de bahsetmiş olalım kısmen. Üç cilt olarak tertip etmiş. Yani on cüz, Kur'an-ı Kerim malum otuz cüz.
Hı hı.
Her on cüzü bir cilt olarak e, tertip etmiş. Bir mukaddimesi var yaklaşık olarak on cüzü. Kısa hatimeleri var her cildin.
Hı hı.
on cüz, on cüz. Ee, öncelikle bu yazmadan matbu, matbaa icat olunduktan sonra olduğu gibi basılmış. Yalnız üçüncü cilt hacim olarak biraz fazla.
Hı.
Öncelikle üç cilt olarak ilk matbaalarda, matbaada basıldığı e, şeklinde üçüncü cilt bayağı hacimli. Sonra bölmüşler. Üçüncü cildi iki cilt yapmışlar. Dört ciltlik baskılar ortaya çıkmış.
Dörde çıkmış.
Daha sonra biraz daha rahat baskılarda ilk Bursevi'nin tertibine göre üç cilt, birinci cilt üç cilt, ikinci cilt üç cilt, üçüncü cilt orijinaldeki onu da dört cilt yapmışlar. on ciltlik Osmanlı'nın son döneminde yapılmış baskıları var.
On cilde çıkmış.
Tabii modern dönemde de yine baskılar yapıldı. Bu on ciltlik Arapça baskılar, bu on ciltlik baskılarda yaklaşık yani altı yüz sayfa civarı her bir cilt.
Hı hı.
E, bu e, Türkçe'ye şöyle, yani Ruhul Beyan'la ilgili madem girdik biraz bu Muhammed Ali Sabuni'nin e, döneriz artık biraz da böyle derviş keşkülü misali sufilerde o vardır.
Tabii tabii. Yani ruhun beyanı konuşabiliriz. Evet. Sonra döneriz yani. E, zuhurata tabi olmak lazım diye. <laughs> Evet.
Her meclisinde bir kaderi nasibi var derler efendim. Ee, Muhammed Ali Sabuni'nin bir ihtisarı var. Tenvirül Ezhan diye e, Arapça olarak özetlemiş ama tabii Farsça bilmediği için Ruhul Beyan'da ana dil Arapça esas itibariyle ama epeyce Farsça da var.
Hı hı.
Ee, az da olsa Türkçe şiirler falan da var ama ana e, dil Arapça, epeyce de Farsça var. O Farsça bilmediği için Farsçaları hemen silmiş zaten. Hiç ne var ne yok şey yapmadan. Yani dolayısıyla bir özet, çok biraz ruhunu kaçırmış e, diyebiliriz, maneviyatını.
Hı. Ruh, ruh gibi beyan kalmış ama.
Yani netice itibariyle o baskı şeyin hazırladığı o ihtisarın bir tercümesi var. Türkçe tercümeler açısından.
Hı hı.
O da on cilt olarak basılmış özetin tercümesi.
Bu Erkam yayınlarından çıkan, tabii çok bizim Marmara İlahiyat'ta çoğunluğu olmak üzere e, bu projenin başında bizim Hasan Kamil Yılmaz Hoca, benim de doktoradan e, hocamdır, e, o vardı.
Hı hı.
E, redaktesinde de hoca çokça bulundu. Bizim Marmara İlahiyat'ın birçok hocası başta olmak üzere pek çok mütercim var. Ben de bazı e, az sayıda tercümelerim var bazı surelerin ama redaktenin büyük bir kısmında bulundum. Başından sonuna e, bulunmadım.
Hı hı.
Ayrıca e, Osmanlı Yayın Evi veya birkaç yayın evinde değişti. E, şu gördüğümüz modern baskılar. Bu da on ciltlik, yani yakın dönem baskıları.
Hı hı.
Ama tabii e, Bursevi'nin kendi hattı hala değerini kaybetmedi. Çünkü e, keşke yapılabilse, yani az çok yazmalarla irtibatlı olan insanlar rahat okurlar.
Tıpkı basım olsa okunabilir mi hocam? Rahat okurlar, evet.
Normal insanlar biraz zorlanabilir. E, yani az çok Arapça ile ilgili olanlar da okuyabilir. İşte orada çünkü insan eli girdikçe hatalar çıkıyor yazmadan baskıya geçerken, baskılardan baskılara geçerken e, orada da bir takım enteresan şeylerle e, karşılaştık.
Hı hı.
Yani orijinalin değerini hala koruyor. Çünkü Hafız Osman'dan meşkeden bir insanın elinden çıkmış. Zaman zaman bu matbu nüshalarda, şimdi yeni baskılarda hani kağıt güzel, belki paragraflar falan filan var ama bazen o esas metnin kendindeki problemlerle karşılaştığımız zaman yine orijinal e, nüshaya ihtiyaç oluyor. Keşke bir hayır sahibi veya bizim yazmalar kurumu filan imkan olsa da o belli sayıda bu orijinali de basılabilse güzel olur. Ee, işte bu Ruhul Beyan bu şekilde, bu tercümeler bir de dediğim gibi Osmanlı Yayın Evi birkaç yayın evi değişti. Böyle kırık bir tercümesi var. Ee, şimdi bir başka tercüme daha yapılıyor ama bu Erkam yayınlarından çıkan tercümede ben dediğim gibi belli ölçüde bazı yönlerinde bulundum.
Hı hı.
Burada daha ziyade Türk okuyucusu, ortalama bir Türk okuyucusunun rahat okuyabileceği bir metin tercüme e, inşa edilmeye çalışıldı. E, tabii burada e, Ruhul Beyan içinde, Ruhul Beyan tasavvufi bir tefsir doğru ama aynı zamanda lugavi bilgiler de var, tarihi bilgiler de var, değişik ilimlerle ilgili bilgiler de var.
Tam onu soracağım hocam.
E,
Tasnif ede- edebiliyor musunuz? Yani tamam, İsmail Hakkı Bursevi evet e, Sufi meşrep bir insan ama söylediğiniz gibi medrese kökeni de var, e, ilimler.
evet.
Dolayısıyla bu tefsir tam olarak şey değil o zaman. Öyle anlıyorum söylediklerinizde.
Yani tasavvufi yönü elbette biraz öne çıkıyor ama ya fıkıh da var, hadis de var, efendim e,
Kaynakları mesela şey e, hakkında bir fikrimiz var mı? Yani şey yapabiliyor muyuz?
var tabii. Yani bu şeyle ilk belki akademik olarak ciddi çalışma Sakıp Yıldız merhum Bursa İlahiyat'ın tefsir hocalarından da Fransa'da bir Ruhul Beyan'la ilgili merkezde bir e, doktora tezi yazmış yetmişli yıllarda.
Hı hı.
E, işte sonra bu çalışma oldu. Ben epeyce meşgul oldum. E, yani bu eser bir ne diyelim tefsir ansiklopedisi gibi.
Hmm.
Çok yönlü. Yani yerine göre felekiyat var, bilmem ne var. Yani sadece tasavvufi tefsir demek eksik olur. E, lugavi yönü var vesaire. Bu Erkam tercümesinde biraz e, yani mesela lugavi yönler biraz alınmadı.
Hmm.
Yani fail, mef'ul bilmem işte bugün normal bir okuyucuyu ilgilendirmeyen şeyler e, alınmadı e, burada. E, o, onun dışında diğer şeyler alındı. Farsçalar e, zaman zaman değişik insanlar tarafından, bazı zaman ben de ekledim şeyi, eksikleri. Yani diğer yönüyle tam e, özellikle lugavi bilgiler dışında aşağı yukarı tam bir tercüme e, diyebiliriz. E, daha mütekamil, yani böyle okuyan rahat okusun, Türkçe okuyan rahat okusun gibi kırık bir tercümeden ziyade böyle bir e, tercüme e, yapılmış oldu.